Evet sevgili arkadaşlar, bugün on üç e, Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazar, e, Portakal Çiçeği Festivali'nin Adana'da festivalinin son günü. Şu anda Merkez Park. Saatte on dört on, yani ikiyi on geçiyor. Hava gayet güzel. Günlük güneşlik fakat serin. Tamamen serin bir hava var. Baharda sanki bir kış havası gibi.
Üç kişi yüz Aynı bir saat. Ne kadar da gördük onu. Nerede göreceğiz? Değil mi?
Dört tanesi.
Bindik bindik. Bindik şu anda, gidiyoruz.
Ha, kapat.
Durun lan, videomuzu çekeceğim size. Benim başım etini yediniz.
Evet, yine gelmiş.
Bindiniz oğlum, evet.
Gidiyor.
Neresi? Adana.
Sen ilk defa mı biniyorsun? Aman büyüklerin olmadan gelme ha. Mahalledekilere takılıp gel. Haftaya cumartesi pazar gelirse bilmez.
Muhammed de Yunus Emre'yi trene bindi. Çok sevindi ya.
Sana düzgün getiriyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir şey yedin ya.
Adana. Ya lan sevinmedin mi?
Onu çağırıyor. Araya giriyor.
Sevindiniz mi lan?
Tanıyor değil mi?
He,
Abi bunlar şey. Vicdan bir şey olmaz da vicdan şimdi ölse ne yapacak?
Bayılmak bir şey sanıyor herhalde öyle. Öldün mü ölüyorsun işte. Tamam mı? Orada vurmakla kimse bitmez. Bıçak çekiyor, kelebek. Bir tokat vursa böyle yerden yer. Ama yok.
Görevli misin abi sen burada? Trenin görevlisi misin?
Öyle değil. Kardeşlerim
He, çocuğu burayı belediyenin değil mi bu? İhaleyle alıyor. Bu sadece festivalde mi dönüyor yoksa her gün oluyor mu?
Cumartesi, pazar. Hafta içi de var da çalıştırmıyorlar.
He.
Cumartesi, pazar.
Her gün böyle.
Aman olmasın.
Adana, Adana, Adana. Herkes geliyor işte. Şehir dışından merak ediyorlar.
Şehir dışından geliyorlar işte. Karavan parklar, araba koyuyor. Bu iş değil. Her gün dolar.
Çocuğun birini dövmüşler herhalde.
İn lan aşağı.
Abi bir dinlerse ölecek ya. O geçen hafta kadar güzel. Allah Allah. Akıllanmamış yani.
Abi çatıya çıkıyor.
Ha.
Gitsin sen ya. Gittim daha önce bir de buraya kucakla. Evet. Allah. Adam mı sövecek?
Hopladık zıpladık.
Vay.
Şuraya bana bak. Şey, isim soy isim yazdırıyor. Tişört veriyor, Red Bull veriyor. Tişört de güzel tişört yani.
He.
Yo, bu ufak ya. Bundan dolayı öyle.
Vay be. Oğlum hiç siz sevinmediniz.
İneceksiniz mi? Sen bir in sen. Yo, sen in. Sen in.
He.
Bu düşer, sen bekle. Şu arabanın yanında yavaş geçiyoruz ya.
Düşen o lan yeğenim.
Ya sürekli atlayan. Baksana.
Al.
Heh.
Adana.
Az önce bahsettiğim bunlar. Geç oğlum buraya. Dayının yanına daha.
Gel oğlum. Gel aslan yeğenim. Sevindin mi lan? Hiç sevinmedin lan.
Çocuklar.
Durun lan, durun. Lan vur vur abi, vur vur bir tane.
İn lan.
Abi hadi aylara
İn aşağıya in.
Düşecek, ondan sonra başı belaya gidecek insanların.
İnme Kutay sen.
Ulan var bela abi ya. Vallahi bela.
İşte gel. Lan!
Turistlere salça oluyorlar ya.
Hani dövüyordum bunları.
Ayağa kalk lan, ayağa kalk da şöyle gez lan, sağa sola bak lan.
Kutay.
Bak. Otur lan, sen otur lan.
Kimseyi almayın siz buraya.
Tamam. Ben şurada durayım.
Yani insan bir iş yapacaklar. Yani burada nasıl
Sen kimseyi bindirme. <laughs> Allah korusun düşseler falan başınız ağrıyacak.
Ya vallahi araya kaçıyorlar, bıçak çekiyorlar.
Yeşil mi? Yeşil mi? Bak bak nerede? Şu yeşil mi?
Şimdi siyahı Ya bak siyahı.
Şu muydu? Polise göstersene. Lan bak bak geliyor diyorum bak şu arkaya, o mu? Göstersene polise.
Çiçek olan bak.
Bak yeşil çiçek olan bir de
Çiçekli olan çiçekli.
Bunlar şey mi? Suriyeli falan çocuklar mı?
Ya bunlar aptallar ya. Yani Adana'nın bir çeşit şeyler.
Ha. Bak bak polis geliyor. Polis geliyor, polis.
Okulun arkasında.
Sizlere de Allah kolaylık versin. <laughs> Ne yapacaksın işte, çocuk bayram diye biniyor.
Lan almayacağım, dur bir ya. Allah Allah.
Arkaya gidelim.